Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması patates böreği tarifi hazırladım. Bu güzel tarif için 5 adet orta boy patates kullandım. Patateslerin kabuklarını soyup yıkadıktan sonra küçük küçük doğradım. Bu videoda tesadüfen ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Patateslerin tamamını doğradıktan sonra üzerine sıcak su ilavesi yaptım ve ocağa haşlamaya aldım. Patatesleri 2 çay kaşığı tuz da ilave edip haşlamaya bıraktım. Patatesler haşlanırken ben de bir orta boy kuru soğanı küçük küçük doğradım. Arkadaşlar, videomun daha fazla kitleye ulaşabilmesi için videolarımı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beğen butonuna basarak destek verebilirsiniz. Yorumlar kısmında öneri ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarla benimle paylaşabilirsiniz. Doğramış olduğum soğanı tavanın içerisine aldım. Üzerine 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yaptım. Soğanlar yumuşayıncaya kadar ocakta soteledim. İçerisine bir tatlı kaşığı salça ilavesi yaptım. Domates veya biber fark etmiyor ama arkadaşlar biber salçası daha lezzetli oluyor. Salçanın kokusu çıktıktan sonra baharatları ilave edip ocağın altını kapattım. Haşlanan patatesleri kontrol ediyorum arkadaşlar. Pişmiş mi? Evet, pişmiş. Süzmeye alıyorum. Patatesleri süzdükten sonra patates eziciyle güzelce ezdim. Hazırlamış olduğum soğanları da içerisine aldım. Patatesleri karıştırdıktan sonra biber ve tuz kontrolünü de yapıp kenara alacağım arkadaşlar. Tuzunu biliyorsunuz biz haşlarken katmıştık patatese. O yüzden biraz eksik gelebilir, onu kontrol edelim. Evet, biraz daha tuz ekledim. Karıştırıp soğumaya bıraktım.
Böreğimin hamuru için 1 su bardağı oda ısısındaki su, 1 çay bardağı oda ısısındaki süt, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı sirkeyi de yoğurma kabına alıp karıştırdım. Un ilavesi yaptım. Üzerine 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı silme tuz ilavesi yapıp hamurumu yoğurmaya başladım. Kalan unun tamamını da ilave ettikten sonra hamurumu yoğurmaya devam ettim. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Yumuşak bir hamur yoğurdum. Tabii ki yumurtanın büyüklüğüne göre, unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Yumuşak bir hamur yoğuralım. Yoğurmuş olduğum hamuru tezgahın üzerine aldım. Bu hamuru 18 eşit bezeye böleceğim arkadaşlar. İlk olarak bu şekilde kestim. Daha sonra birkaç tane küçük küçük kestim. Diğerlerini kesmedim. Eşitleyerek 18 eşit beze elde edeceğim. Şöyle bezelerim biraz cevizden büyük diyebilirim arkadaşlar. Servis tabağının içerisine un serpiştirdikten sonra hazırlamış olduğum bezeleri içerisine aldım. Üzerini temiz bir buzdolabı poşetiyle kapatıp 10 dakika dinlendirdim. Bezelerimi açmaya başlıyorum arkadaşlar. Hemen bir tane tezgahın üzerine aldım. Diğerlerinin üzerini tekrar örttüm. İlk olarak nişastayla açıyorum. Bugün bu böreği 3 katını birden açacağız arkadaşlar. İlk bezemi açtıktan sonra temiz bir mutfak bezinin üzerine sererek üzerini kapatacağım. Diğer bezeleri de aynı şekilde açıyorum. Bu da üçüncü bezem arkadaşlar.
Biraz aşamalı gibi gözükse de gerçekten çok kolay bir börek tarifi. Hamur zaten çok kolaylıkla açılıyor. Evet, daha sonra 3 tane bezeyi üst üste aldım arkadaşlar. Kenarlarını bastırarak yapıştırdım. Daha sonra unla açacağım için üst kısmına un serpiştirip katlayıp mutfak bezinin arasına aldım. Bütün bezeleri aynı şekilde hazırladım. Üçer katlı olarak. İlk hazırlamış olduğum bezeyi açmak için tezgahın üzerine aldım. Biraz un serpiştirdikten sonra açmaya başladım. Açabildiğimiz kadar ince açalım. Yeteri kadar açtıktan sonra önceden eritmiş olduğum 100 gram tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave etmiştim. O karışımdan açmış olduğum yufkanın üzerine gezdirip daha sonra bir fırça yardımıyla da sürebilirsiniz ama toplanıyor. Bana böyle daha kolay geliyor arkadaşlar. Ben bu şekilde elimle sürdüm yağı. Daha sonra kenarlarını içe doğru katladım. Uç kısmında katladıktan sonra hazırlamış olduğum patatesi ben böyle bir krema torbasına koymuştum. Onunla sıkarak çok sıkı olmayacak şekilde, çok da gevşek bırakmayalım arkadaşlar. Sardım bu şekilde. Daha sonra lokmalık olacak şekilde bir kesme aparatıyla kestim. Tabii ki istediğiniz gibi burada şekillendirebilirsiniz yine arkadaşlar. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin içerisine aldım. Diğer hamurları da aynı şekilde hazırladım. Evet, tam şöyle küçük boy tepsi arkadaşlar. Onunla bir tepsi börek elde ettim. Kalan yağın içerisine bir adet yumurta sarısı ekleyip karıştırdım. Daha sonra üzerlerine sürdüm. Fırınımda 190 derecede ısındı arkadaşlar. Tabii fırının derecesi bazen farklılık gösterebiliyor. Ona dikkat edelim lütfen pişirirken.
Şimdi biz fırına pişmeye gidiyoruz. Evet, böreğimi fırından çıkarttım. Bir 5-10 dakika sonra hemen şöyle bir tane gösterip videomu sonlandırmak istiyorum. Gerçekten dışı biraz böyle çıtırımsı, içi yumuşacık, çok güzel bir börek oldu. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. Yeni videolarda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.